Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız. Yeni dünya oluşturuyorum. Hemen şuradan oluşturayım. Ee, kolay da olsun. Şuradan başlangıç haritası, bonus sandığı, koordinatları göster, oynananları göster. Aşağıda bir de hemen yeniden doğmayı açtım. Ee, çok oyunculu hileleri açayım mı? Hmm. Denemelerden şuradan özel biyomlar. Yaklaşan içerik. Evet, hileleri açayım mı? Açıyorum. Ama sadece envanteri koruyu açıyorum. Oluşturduk. Olsun bu. Hadi bakalım. Teknelerde kayış kullanabiliriz. Evet, girmiş. Girdik şimdi. Oo, yaşlı dede. Yaşlı amca. Oho, Herobrine amca. Arkadaşlar kardeşim burada.
Lan, lan gül lan sana lan ben satıyordum lan ben
Siz, sizce sizce ee, kardeşimin skin'i mi? Bakın böyle. Arkasında da pelerini var şöyle.
Bak.
Şimdi benimki de böyle. Hangimizinki?
Böyle. Karakterinde ama
Bence benimki daha iyi.
kanat var.
Galiba internet kesildi. Ben şuradan eşyaları kaç. Yok, ben sana balta falan vermeyeyim.
Ya neden?
Ben şuradan tüm eşyaları alayım.
Yok ya.
Sana da e, vereceğim bir şeyler. Şimdi taş eşyaları yapacağım ben. Ha. Onu atarım.
Tamam, ben elimle kırarım hatta biraz. Ev yapma işi bende yine.
Tamam. Ben madenciyim.
Kardeşim de.
Ama bir set iyi olur yani.
<laughs>
Ege.
Abi yapma abi.
Öldürürüm seni.
Dur lan. Öyle böyle.
Yapalım. Hadi lan. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan.
Çubukla döveceğim seni.
<laughs> Çabuk kula, çabuk kula. Oy. Ama dur lan. Öyle vurma işte. Dur, dur.
Çubukla vuruyorum ya.
Dur, dur lan. Dur bir.
Bir dakika, biz niye kendimizi öldürmeye çalışıyoruz?
Canım. Ha.
De aslında eşyalarımız gitmiyor. O yüzden istediğimizi yapabiliriz. Ben aşağı kazıyorum. Taş kazıp eşyaları yapacağım.
Hadi ben bir tane çalışma masası yapıyorum.
Git yemek topla biraz sen.
Tamam.
Sana taş e, eşyaları atacağım. Yemek topla.
Şimdilik bununla yap. Ama
Ne yapıyor ya? Neyse en azından kömür buldum. Sana da atarım. Ege yapma.
şunu şuraya koy, duvara. Ama ne oluyor? Humus mu yaptı bu çocuk? Ne oluyor?
Öldürdüm ama galiba internetten dolayı biraz lag oldu. Oyundan ayrıldı. Ya bu ne biçim internet? Bayağı bir kömür bulduk ya. Bu arada şu e, bakırdan eşyalar yaptıkları sürüm gelmiş mi bilmiyorum ama ilk Bedrock'a gelmiş. Nedense e, sürümü alsa açsam bile eşyalar yapamıyorum. Bir de yani bir işe yarayacağını sanmıyorum ya. Yine taştan biraz güçlü, diğerinin işte demirden güçsüz ama taştan güçlü sadece. Bence bir işe yarayacağını düşünmüyorum ya. Sadece görünümü güzel. Bakalım hemen. Bu kadar yeter herhalde.
Aha, maden çorbası yapalım.
Şuradan bir tane ver. Senden de. Sekiz tane. Okey. İki tane kazma. Bir tane yedekli kalsın bende. Lan. Yok. Şey yetmedi. Odun. Ay odun diyorum ya. Çubuk. Ah yirmi sekiz tane yaptım. Ne yapmıştık? Bir tane daha yapıyoruz. Bir de iki tane daha balta yapıyoruz. Gel bakayım aşağı. Lan. Ödüm. Dur dur sakin. Yine mi internetin kesildi?
Lan bana geri geliyor bunların hepsi. Şuraya atıyorum Ege. Okey. Seninkiler. Şöyle. Ben biraz yukarı çıkayım. Yemek alayım. Sonra madene gideceğim.
Odunum falan yok bana da.
Ay çıkamadım. Of sesler. Aha koyun. Koş. İnelim. Oh bir tane daha koyun sesi geldi. Bunların adı neydi? Bunu öldürünce bir şey çıkıyor mu içinden? Oha ölmüyor. Hiçbir şey çıkmıyormuş. X P çıktı. Aslında iyi X P veriyormuş ha. Z Vuramadım. Merhaba. Bay bay. Selamünaleyküm. Bir dakika seni yiyemeyiz. Doğru. Ee, bunları görmeni istemem. Merhaba, şimdi sana güzel bir tedavi uygulayacağım. Tamam, hiç kimse görmedi. Hiç kimse görmedi. Görmedin değil mi? Bak yine ayrıldı. Çocuğun interneti. Bir dakika, aynı evdeyiz. Yan yanayız. Ama interneti onun daha kötü. Ve mağara. Ölür müyüm diye korkmayacağım. Ölsem bile eşyalarım gitmiyor. Bir dakika. Zınk. Biraz daha şey yapayım ben. Korktum bir. Ben mağaralardan korkuyorum nedense. Canavarlar geliyor diye. Öldürmelerini geç. Aha Creeper. Ah geldi. Creeper şimdi. Bak senden nefret ediyorum okçu. Beni kesersen senin ee, işinden geçerim. Creeper kardeş. Lan. Arkamdaymış. Yapma yapma. Tek tek. Yarım kalp. Yarım kalp. Ben şu demiri alayım abi. Abim demir abim. Lütfen. Senin. Neredeydi orası? Karşıdaydı.
İki tane yönümüz var. Şu anda üç, dört tane ihtiyacımız var daha. Neredeyiz orada? Burada gözüküyor mu? Ha, burada. Tamam, yakın ya yine. Uzak olsaydı kötü olurdu ama. Nerede o okçu şimdi? Onun içinden geçeceğim. Kaçtın mı lan? Despan mı oldu acaba? Shader Pack nasıl indir diyor ya. Oh tamam, okey. Ona çok iyi. Çok istiyorum indirmek ama paralı galiba onlar. Bayağı demir bulduk ya. Eşyalar olur herhalde. Set, set çekemeyiz de demir eşyalar gelir herhalde. Oo, çok iyi. Merhaba. Abicim bak. Gelme. Selam örümcek abi. Gerçek hayatta da oyunda da senden nefret ediyorum. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz abim? Abim ne yapıyorsunuz? Bir dakika, arkada oyun dondu. Oo, bunlar. Sen git onu öldür. Savaşın bakayım. Hadi kim? Sen sen de öleceksin. Ödüm koptu. Oğlum her yerden geliyorsunuz da yani salın beni. Bak. Yar, yarım kalp. Abiler. Siz hiç e, zaman harcamayın, ben kendimi öldürürüm.
Kaç demirimiz var? on sekiz. Ege oyunda mı? Ege'nin interneti yüzünden artık giremiyor çocuk, oynayamıyor. Ah, kese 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 kese. Şu anda Ege kafayı yiyor. Arkadaşlar. Yemek işine yemeklerimizi koyalım. Şeker. Ben koyma koyma çıkar. Ah. Elma koyalım. Ee, şey koyalım. Of. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ee, komut yazsam mı? Penset yapayım mı? Gece örümcek abi, Enderman. Tamam ben yok. Dayanamam. Tamam. Günaydın abilerim. Gel. Saldırmayacağım mı? He? He? Saldırmıyor mu? Tamam. Hop. Sakin. Tamam. Yavaş yu. Havada nasıl vuruyor? Ve örümcek neye saldırdı az önce? Abicim bak sen anlaşalım. Bum. Bay bay. Ege şu anda yanımda kafayı yiyor. Lan bu. Sakin sakin sakin. Senin. Neyse. Beleşten odun kırdık. Bunu öldürsem kim ne yapar? Daha hiçbir şey çıktı yok. Bak. Selamünaleyküm. Bay bay. Ah sonunda katıldı. Neyse arkadaşlar bugün bu videoluk bu kadardı. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.